Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zombie Catchers'ın üçüncü bölümündeyiz. üçüncü bölümünde daha da güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bugün bu görevi tamamlayacağız ve on bir seviyeye geleceğiz. Evet. Ben A tabancasını alacağım çünkü arkadaşlar A tabancasıyla böyle üç tane birden yakalayabiliyorduk. Bu arada hepinize günaydınlar diliyorum. Hemen aşağı inelim şuradan. Zıpla, kaç kaç kaç. Bakayım. Aha, çekiçli çıktı. Arkadaşlar dur, çekici bana fırlatmadan şey yapayım mı? Ana olmadı ki, nadir olan bir olay çünkü. <laughs> Oğlum siz kimsiniz de bana çekiç fırlatıyorsunuz? Hepsini ayrı yakaladım. Abi git bir yalan. Oha gel. Hı. Neresinden vurdum? Belimden, belinden vurdum herhalde. Ya yakalayamayabilirim. Ya zıplamasana. Öf, yakalayamadım onu ya. Öf, kötü oldu. Daha fazla yakalamaya gideceğim. Arkadaşlar bu arada köpek balığı videomu çok fazla izleyen olmuş. O köpek balığı videolarını fazla çekemeyeceğim herhalde arkadaşlar. Gel buraya be. İşte poposuna yapıştıracağım ama. Ne diyorsun? La yılana vurdum, ne ballı zombiymiş bu. Oğlum bu zombi ne ballıymış. Sana bundan. Hop beklesene. Hı. Hı. Tam zıplayarak kaçarken poposuna iğne attım. <laughs> Neredeydi o batak? Heh, burada. Aleykümselam. Ya da vurdum yuh. Abi şimdi bu görevi bitirebiliriz. Abi şimdi bu görevi bitirebiliriz.
Oy ne biçim şeymiş ya. Abi bu görev iki saatte bitmez vallahi. Hadi kaç tane satıyor? on tane. Bize bir tane yeterli. Biz o sırada hemen bir şeylere bakalım. Arkadaşlar bunları satın almak için çok fazla iş gerekiyor bize arkadaşlar. Neden diye sorarsınız arkadaşlar, çünkü bunları biriktirmek bir yılın işidir. Bakın mesela burada bir şey var ama buna banka parası. Şuna ara telefon numaramı niye anlamadım ki. yirmi üç üç bin şey yok. üç bin. Aa bulmuş zombi, hemen gidelim avlayalım onları. Arkadaşlar bu tuzakların ikisi var. Bu yirmi seviyede açılıyor ve biz ne ara on seviyeye geldik ben onu bile anlamadım arkadaşlar. Git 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 git. Tut tut tut. Kaç kaç. Sadece bir. Oğlum kaçmayın, ben sizin dostunuzum. Dostunuz değilmişim. Oha ben de ballıymışım. Pardon. Anam oraya kaçmayacaktım, oraya kaçmayacaktım. Oh önlerini kestim. Yok artık. Gel buraya. Kaçma kaçma kaçma. Tam kafana tokuşturacağım şimdi. Oha kafasına tokuşturdum harbiden. Aa, sekiz dokuz oldu. Bir tane daha yapar, yakalar, yaparsa böyle bitiyor. Şuna koyalım da. Oo az kaldı. Az kalmış yok. Sıkıcılara bir bakalım. Arkadaşlar bakın on ikinci seviyede ben bunu biliyorum arkadaşlar. Cupcake zombisi geliyor. Yani yeni zombi, yeni yeni zombi. Zombi, zombi, zombi. Arkadaşlar ben doksan param kaldı. Çünkü arkadaşlar öyle bir şey satın aldım. Evet arkadaşlar benim şimdi o kadar param kaldığına göre. Evet arkadaşlar biz zengin olduk. Zengin olmuşuz.
Uuu, az kaldı. Az kaldı. Yeah. Arkadaşlar, arkadaşlar acaba bir şey yaparken harcayamayız da ki. Neyse bir şeye bakacağım. Ekipmanları arkadaşlar siz hangisini seviyorsunuz? Acaba yoruma yazabilir misiniz? Ne kadar hangi ekipman seviyorsanız buradan yorumları yaz yazmanızı çok istiyorum. Mesela arkadaşlar en sevdiğiniz tuzağı da yazabilirsiniz. Ben en çok bu tuz tuzağı seviyorum. Ee, bu böyle attım mı şey oluyormuş arkadaşlar. Neydi ya? Attım mı bu böyle zombi otomatik yakalıyormuş. Aha. Arkadaşlar olmak üzere az sonra gidelim bir. Neler gelecek ben merak ettim. Aha. Lan geldi. La geldi la. Geldi la. Bu mu ya? Ana. Abi görev sabahtan beri bitmez la. Çüş. Bitmez bu görev. Ama bunun için niye uğraşmak lazım? Arkadaşlar ben bu görevi sizin için arkadaşlar tamamlayacağım. Söz veriyorum arkadaşlar. Size söz verdim, söz veriyorum. Vallahi o görevi ben tamamlayacağım. Aa, bakın koy bu arkadaşlar, bakın kovboy şapkam oldu. Kaç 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 kaç, çaktırmayın arkadaşlar. Bunlar şimdi yakalayın. Hoppa! Oha, çekişti ıskaladı. Tam dibindeydim, nasıl ıskalar bir şey. Gel lan. Bak kızacağım ama. Bak şimdi. O canıma değsin öldü. Oy. Bir bebek. Bebek diyor. Zombiyle uğraşmak iki saat sürer. O poposuna vurmuşum. Aa, bitti görev şeysi. Amatör avcısı. Evet arkadaşlar on bir seviyedeyiz. Şimdi şöyle şunu da koyalım. Abi dur ya. Abi sakin olacağım. Şimdi bunu da hızlandıralım.
Abi bu görev hızlı bitecek gibi la. Allah. Ne kaç kaç? dokuz tane. doksan kaç eder? dokuz. dokuz eder. Koyduk zombilerimizi. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar olsun. Olsun bugün. Bugünlük videom bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.